Türkiye'de iklim değişikliği günümüzde halen etkili ve gelecekte bu etkilerin çok daha şiddetlenmesini bekliyoruz. Ülkemiz özelinde iklim değişikliğinin etkileri bölgesel olarak değişiyor. Karadeniz bölgesi haricinde genellikle yağışlarda azalmalar, dönemsel olarak azalmalar görüyoruz. Karadeniz bölgesinde işte sıcaklık artmasıyla denizden buharlaşma olduğu için yağışlar artıyor ama şiddetli sağanak yağışlar arttığı için daha çok sellere dönüşüyor. Bu da afet şeklinde kendini gösteriyor. İşte yağışlar aynı bile kalsa, miktar toplam yağışlar, yıllık toplam yağışlar değişmese bile yine gördüğümüz şeylerden birisi yıl içindeki yağışların dağılışı değişiyor. Ne demek bu? İşte yağışlar ani olarak şiddetli sağanak yağış şeklinde yağıyor. Bunlar sellere dönüşüyor. Sonrasında e, uzun bir dönem o yaz kuraklığı dediğimiz dönem uzamaya başladı. Ne demek bu? İşte diyelim ki eskiden e, işte Temmuz, Ağustos ayları bir iki ay hiç yağış olmazdı. Şimdi artık bakıyoruz Mayıs'tan hatta Nisan'dan e, Kasım, Aralık ayına kadar e, yağışların e, olmadığını e, ya da etkili yağış olmadığını, böyle hafif e, yağarak geçtiğini e, görüyoruz. Buna ek olarak iklim değişikliği özellikle su açısından şuna da etki ediyor. Sıcaklıklar sürekli arttığı için e, ki bin dokuz yüz yetmiş iki bin yılları ortalamasına göre ortalama sıcaklıklar bile bir buçuk derece civarında arttı e, Türkiye'de. E, Toplam yağışlarda bir değişiklik olmadı ama şöyle bir etkisi oldu yağışlar açısından. Örneğin son elli yıl içinde ard arda dört yıl kurak geçen bir dönem yoktu. Bir yıl kurak olur, maksimum iki yıl kurak olurdu. Şu anda e, iki bin yirmi yılından itibaren devam eden e, kurak dönem var. E, Karadeniz bölgesinde yok bu ama ülkenin büyük bir çoğunluğunda. Dolayısıyla böyle kurak dönemler uzuyor, daha şiddetli kuraklıklar e, yaşıyoruz. Mutlaka ve mutlaka iklim değişikliğinin etkisiyle e, bugün yaşadığımız e, kuraklıklardan çok daha fazlasının e, gelecekte, gelecek dediğimizde öyle elli yıl, yüz yıl değil, on yıl, yirmi yıl içinde yaşanabileceğini öngörüyoruz. E, sadece kuraklık değil, e, kentlerimizi her türlü afete, sıcak hava dalgası, seller, fırtınalar, hatta depreme karşı dirençli hale getirmemiz için bir an önce gün geçirmeden harekete geçmeliyiz.